Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle hisse takipçisi hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere hisse takipçisi bizim istediğimiz filtreleri yapıp istediğimiz kriterlerde bize uygun hisseleri karşımıza çıkarıyor kolay bir şekilde. Bunu daha önceden e, dipten hisse alma videosunda göstermiştim size. İşte orada E M A iki yüzün altındaki hisseleri kolay bir şekilde filtreleyerek bulmuştuk. Bu da aynı sisteme dayanıyor. Şimdi on birli kombine filtreleme sistemimiz diye bir sistem var arkadaşlar. Bu sistem sonucunda gördüğünüz gibi birçok hisseyi, tav-, tavan olan birçok hisseyi buluyor arkadaşlar. E kaç tane tavanımız var? Şu an endeksin sıfır virgül sıfır sekiz olduğunu düşünürsek kaç tane önce kırmızı var arkadaşlar? Kaç tane eksi de var? Ona bakalım. otuz beş hisse bulmuş bu arada. bir, e, aşağı kısımlarda iki, aşağı kısımlarda üç ve dört. otuz beş hisseden sadece dört tanesi kırmızı. Kaç tane tavan var peki? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Şöyle bir, e, iki, şimdi bu sekizleri saymıyorum arkadaşlar. Hadi yüzde yedi üzerindekini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, aşağı kısımlarda yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, ondan sonra on iki, on üç, on dört, on beş. Gördüğünüz gibi on beş tane hissede arkadaşlar yüzde yedi üzerinde ve gerçekten birçoğu tavan arkadaşlar. Ve diğer kalan hisselerde bak, bakıldığı zaman altı virgül seksen üç, üç virgül otuz sekiz ki endeks sıfır virgül on arkadaşlar. Hani onu dikkate alarak, e, bir yorum yapın. Yani gerçekten çok güzel bir sistematik şeklinde filtreleyebiliyoruz ve önümüzde tavan olacak hisseleri bulabiliyoruz. E, ondan önce YouTube kanalımda birçok video var arkadaşlar. Bu videolar işte iki bin yirmi üç sene sonu fiyat tahminleri olsun ki bu tahminler gerçekten çok güzel tahminler. Herhangi bir, e, videoya girip izleyebilirsiniz ki yüzde doksan oranında tutan tahminler arkadaşlar. Ondan sonra hisse senetlerinin gelecek beklentileri olsun, TradingView eğitim seti olsun. Ondan sonra son dakika haberleri olsun, Tüpraş'tır, işte Tüpraş'ın tema, temettü haberidir, işte geri alım endeksidir. Onun dışında böyle ufak borsada çok işinize yarayacak ama çok böyle herkesin sizlerle paylaşmadığı nüanslar olsun arkadaşlar. İşte hisseleri dip seviyesinden nasıl bulurum, sert düşüşlerde nasıl terste kalmam, işte yüzde bin, iki bin yükselecek hisseleri nasıl bulurum. E, bu şekilde küçük ufak nüans bilgileri de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kanala ab-, kanala abone olursanız sevinirim. Çünkü gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hedefim, e, bir üç dört hafta içerisinde on bin aboneyi geçmek arkadaşlar. Belki siz bu videoyu izlediğiniz zaman biz çoktan on bin aboneyi geçmiş olacağız. Şimdi lafı fazla uzatmadan on birli kombineye gelelim arkadaşlar. Şimdi şu filtrelerin hepsini sıfırlayalım. İlk önce arkadaşlar yapmamız gereken şey çok basit. Ne yapacağız? Burada, e, filtrelemeler yapacağız. Burada birçok indikatör var. Ondan sonra finansal işte borsanın hangi birimi olsun, işte yıldız pazar mı, şu mu, izleme pazarı mı, endeks hangi endeks olsun, ülke hangi ülke olsun. Yani burada sadece Türk pazarını değil, birçok ülkenin pazarını da filtreleyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra işte F K oranıdır, cari oranıdır, ondan sonra likidite oranıdır.
E, tekniklerde yine burada bizim kullandığımız indikatörler var. Şimdi burada yapmamız gereken ilk filtreleme arkadaşlar ortalama yönsel endeks. Şöyle hemen yazalım. Ortalama yön, yönsel endeks yani A D X. Bunun yirmiden büyük olmasını istiyoruz arkadaşlar. Büyüktür yirmi. Ondan sonra yapacağımız filtrelemeye gelelim. Negatif, negatif yönsel gösterge on dört. Bunun küçük olmasını istiyoruz. Neyden küçük olmasını istiyoruz arkadaşlar? Pozitif yönsel gösterge on dörtten küçük olmasını istiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar basit hareketli ortalama iki yüz. Basit hareketli ortalama iki yüz küçüktür basit hareketli ortalama elli. Ondan sonraki filtrelememiz arkadaşlar şöyle filtreledi. Gördüğünüz gibi beş yüz küsür hisseden üç yüz yetmiş üç tane hisse çıkardı bize arkadaşlar. Aron üstün, Aron üstün biz eşittir yüz değerinde olmasını istiyoruz. Eşittir yüz değerinde olmasını istiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Aron altında Aron üstten küçük olmasını istiyoruz. Küçüktür Aron üst. Gördüğünüz gibi en son altmış bir tane hisse filtrelemişti. Şimdi hala altmış bir tane filtrelemiş. Ondan sonra arkadaşlar parabolik S A R yine bizim önemli e, e, indikatörlerimizden. Biz parabolik S A R'ın fiyattan küçük olmasını istiyoruz. Küçüktür fiyat diyoruz. Yani alt kısımda ol-, olmasını istiyoruz. Hani parabolik S A R'ın mantığını biliyorsanız şöyle parabolik S A R'ın noktaları fiyatın üzerindeyse bizim için, e, bu bir satış sinyali iken böyle fiyatın aşağısına girdiği zaman bu bizim için bir alış sinyali oluyor. Gördüğünüz gibi hala altmış bir tane hissemiz var. Ondan sonra, e, çekim para akışı arkadaşlar. Hemen yazalım. Çıkacaktır zaten. Çekim para akışı. Biz bunun sıfırdan büyük olmasını istiyoruz arkadaşlar. Büyüktür sıfır. Kaç tane hisse? kırk dört tane hisse kaldı arkadaşlar. Ondan sonra Hull hareketli ortalamayı da yapalım. Hull hareketli ortalama dokuz. Bunun küçüktür fiyat olmasını istiyoruz arkadaşlar. Yine parabolik S A R'la aynı mantıkta aşağı tarafta olduğunu bildiğiniz gibi arkadaşlar hareketli ortalamalar işte hisselerin yani o mum çubuklarının alt kısımlarında olduğu zaman bu bizim için bir alış sinyalidir. Yani, e, o mum barlarının üzerine çıktığı zaman bizim için satış sinyalidir. Olumsuzdur arkadaşlar. Ondan sonra Ichimoku ana hattı. Hemen yazalım bunu da. Şöyle büyük harflerle yazarsak. Evet. Ichimoku ana hattı. Bunun küçüktür. Şöyle aşağıdan, e, Ichimoku dönüşüm hattından küçük olmasını istiyoruz. Ana hattın. Ondan sonra arkadaşlar Ichimoku önde gelen açıklık A'nın fiyattan küçük olmasını istiyoruz. Küçüktür fiyat. Ondan sonra arkadaşlar Ichimoku önde gelen açıklık B'nin ise küçüktür Ichimoku önde gelen açıklık A olmasını istiyoruz. Burada seçeceğimiz bu. Şimdi gördüğünüz gibi kaç tane hisse kaldı arkadaşlar?
Şöyle doğru yaptık, doğru yaptık. on birli kombine. otuz yedi tane hissemiz kaldı arkadaşlar. Yine az önceki hisse senetleriyle aynı. Şöyle yüzdelik değer olarak e, sıralayalım. Daha güzel olur. Şöyle bakalım kaç tane tavanımız varmış. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tavan yakalamış arkadaşlar. E, bu filtreleme sistemimiz zaten borsada kaç tane tavan var? Bir de ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, ondan sonra on dört. İşte kaç tane arkadaşlar? Yaklaşık zaten yirmi tane tavan var arkadaşlar. Biz çok güzel bir oranda yakalamışız. Hani yüzde kaç? Yüzde kırk, yüzde elli civarında bir e, yakalama oranımız var. Tavan yakalama oranımız var ki şimdi mesela şey soruları soran da oluyor. İşte Caner bu e, TradingView'de işte mesela burada güçlü al şeyi var. Biz güçlü aldaki hepsini almalı mıyız? Hayır. Mesela güçlü al burada e, Miatek için al demiş. Aşağı kısımlarda yine güçlü ala baktığımız zaman mesela Yayla Gıda için güçlü al demiş ama yüzde dört virgül yirmi dört yükselmiş. Yine aşağı kısımlarda güçlü alı görüyorsunuz. Sodaş Sodyum Sanayi ve yüzde sıfır sıfır. Ondan sonra Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için de güçlü al demiş. yüzde bir. Yani bu güçlü al birkaç tane indikatörün bir araya gelmesiyle tahminimce oluşan bir şey. Siz bu on birli kombineye farklı şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ne ekleyebiliriz? E, aşağı kısımlarda cari oranın e, büyük bir buçuk olmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir nokta beş yapalım. Şöyle kaç tane çıkıyor? on dört tane çıkıyor. Cari oranı nedir? Mesela cari oranın biz birden büyük olmasını isteriz. Çünkü bir olduğu zaman işte borçlar, borçları e, his şey e, hisse senedi borçları kendi öz kaynaklarla karşılayabiliyor e, manasına gelir bir olması. iki olması ise mesela iki defa borçlarını kendi öz kaynaklarıyla karşılıyor olabilmesi. Mesela bir yapalım bunu. Bir yine birden fazla olsun. Yine on dokuz tane hisse senedi kaldı arkadaşlar. Bu biraz daha şey finansal, yani temel analizle alakalı şeyler. Yine likidite oranı işte e, stokların çıkart-, çıkarılması sonrası burada hızlı oran olarak bahsediyor ama mesela bunun da biz e, büyüktür bir yap olmasını istersek kaç tane? on bir tane kalıyor. E, on bir taneye bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu da kapatalım. Yani benim burada demek istediğim şey şu arkadaşlar. Siz bu on birli kombineye farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela biz böyle farklı bir kombinasyon daha yaptık. O, bu sefer iki tane de temel analizle alakalı bir şey ekledik. E, ne kaldı elimizde? Gerçekten hani on bir tane hisse kaldı ve bu on bir tane hisseyi şöyle BIST'e bakarsak, BIST'e bakalım hemen. E, biz şu an kaçta? Biz sıfır virgül, eksi sıfır virgül sıfır beşte. Sadece BIST'in altında on bir hissede bir tane hissemiz var. Yani bu yüzde doksandan fazla bir başarı oranı demek bizim için. Borsanın e, getirisi üzerinde bir getiri elde ettiğimiz demek e, arkadaşlar. Bu şekildeydi. Dediğim gibi kanalda birçok püf nokta ile alakalı videolar var. Bu hisse takipçisi alakalı videolar da çekeceğim arkadaşlar. Ayrıca topluluk kısmına gelip e, burada Gerçekten her gün paylaştığım önemli hisselerle alakalı önemli bilgileri veya şöyle e, güzel e, analizlerimiz var arkadaşlar. Şu şekilde gelip bunları da takip edebilirsiniz. Size günlük e, bir en azından metroda, otobüste, şurada burada giderken veya böyle boş anınızda beş dakikada okuyabileceğiniz bir yazı dizisi şeklinde hazırladım arkadaşlar. Gelip buradan da bakabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.